Evet, herkese merhaba. Dijital dünyada müşteri deneyimi konusunda kısa, öz ve müşteri deneyimiyle gerçekten dijital dünyadaki müşteri deneyimi arasındaki ilişkiyi de biraz ortaya koyacak bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi defa müşteri deneyimi bizim büyük kümemiz. Yani büyük küme dediğimiz zaman müşteri deneyimi aslında dijitali de kapsar, dijital olmayan geleneksel kanalları da kapsar. Yani bizim fiziksel ve online, offline diye bir ayrım yapmayız. İşte o bütünsellik içerisinde genellikle popüler kavram olarak omnichannel dediğimiz kavramları da içinde barındırır. Bütün kanalların aslında entegrasyonu dediğimiz zaman müşteri deneyiminden bahsediyoruz. Müşteri deneyiminin dijital tarafta yer alması veya dijitalleşerek müşteri deneyimini zenginleştirmek dediğimiz zaman aslında bunun alt kümesi oluyor. İşte o zaman biz neyi konuşuyoruz? UX konuşuyoruz, değil mi? User Experience, kullanıcı deneyimi. User Interface Design, kullanıcı arayüz tasarımı gibi kavramları konuşmaya başlıyoruz. İşte o zaman dijital kısım gündeme gelmeye başlıyor. Ama dijital kısım gündeme geldiği zaman sanki çok başka bir insan varmış karşımızda gibi bir tutum içerisine giriyor bazen ekipler. Şunu anlamanız lazım. Online'dan satın alan kişiyle offline'dan satın alan kişi aynı kişi olabilir. Aynı kişi olmasına rağmen belki online'daki davranış şekli ve offline'daki davranış şekli birbirinden çok farklı da olabilir. Ama eğilimleri, merakları, hangi ürünün peşinde olduğu, ne şekilde arama yaptığı, şusu busu aslında bunların hepsi keşfedilmesi gereken alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada müşteri deneyimini aslında zenginleştirirken dijital kanalların entegrasyon konusunda genellikle biraz entegrasyon ve ortak akıl tarafında problemler çıkıyor. Özellikle perakendede ben bunu çok yaşıyorum. Yani perakendede ben bu işleri çok uzun yıllardır yapıyorum. Yani normalde fiziksel mağaza mesela satışlarını online'a kaptırmak istemiyor. Yani böyle bir dünyalardan geçtik biz zamanında. Şunun anlaşılması lazım. Ortak akıl, müşterinin aslında ister offline ister online'dan aynı deneyimi gün sonunda yaşamayacağını biliyor olmamız lazım ama bu deneyimin hangisini yaşıyorsa yaşasın en sonunda aklında kalacak olan mesajın tutarlı bir mesaj olması lazım. Yani markaya mal olan bir mesaj olması lazım. Dolayısıyla dijital dünyada müşteri deneyimi tasarlarken arkadaşlar sadece dijital tasarlamak kesinlikle kifayetsiz kalır, kesinlikle eksik kalır ve bütünlük içerisinde kaybolur. Ve üstelik bir de veri anlamında da bunlar birbirinden kopuksa iki ayrı dünyayı yönetmeye başlarız. Çok yakın zamanda bu devasa bir proje yaptım ben. Bu proje içerisinde konuşmuyordu bu sistemler birbiriyle ve konuşmadığı için de kopukluk vardı. Aslında konuşmama sebebi sadece veri anlamında değil. Zaten iki farklı ekol yönetiyor. İki farklı aslında yapı var. Birisi daha çok böyle B2B ağırlıklı Koşan bir tarafken birisi daha çok B2C'de büyümeye çalışan bir taraf olduğu için ayrı kültürlerden geliyorlar. Farklı müşteriye hizmet ettikleri konusunda da gerçekten haklılar ama deneyimin ortak bir kafayla yapılması gerektiğini atlıyorlar. Entegrasyon, entegrasyon, entegrasyon diyorum. Yani müşteri deneyimini yaparken dijitalle dijital olmayan bütün kanalların entegrasyonu konusunda tek ortak bir noktada birleşmek gerekiyor. Bu ortak noktada gün sonunda senin taraftar müşteri sayını arttıran bir kafada ilerlemek gerekiyor. Yani en son bıraktığın iz neyse, en son müşteri senin markanla ilgili ne hissediyorsa tek bir gerçek vardır. Onun hissettiği o gerçektir. İstediğiniz kadar kendinizi kandırın. Siz ne müşteri hissettirirseniz onun ödülünü ancak alırsınız. Daha fazlasını o müşteri asla ödemeyecektir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgilerle kalın. Hakan Tetik.